Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Necdat Koçak Siyaset Akademisi'nin ilk dersini başlattık. İnşallah bu kurs devam edecek. Ensesi gelecek. Gençlerimiz çok ihtiyaçları var bu gibi kurslara. Çünkü gerçekten biz bir genç nesile ihtiyacımız var. Ee, gençlik, gençlikleştirmek, siyasetimizi gençlikleştirmek, siyasetimizi kadınlaştırmak lazım. Bizim hem genç eksikliğimiz var hem de kadın eksikliğimiz var. Onun için inşallah bu kurslarda bazılarımızdan, kardeşlerimizden güzel insanlar yetiştireceğiz. Bilgili, birikimli, deneyimli insanlar. Siyaset bilgi ve birikimli olur. İnşallah biz burada bunları kusur etmeyeceğiz onlarla. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler dilerim.
E, teşekkür ederim. Sağ olun. Aslında biz bir yıl önce e, Sayın Emin Garip'in e, fikriydi. E, bir e, Siya- Necdat Koçak Siyaset Akademisi'ni kurduk. Tabii ki bir siyasi partide en önemli olan kültürdü. Kültür de tabii kurs, kurslar yoluyla oldu. Yeni bir deneyimdi. Çok faydalı bir deneyimdi. Bir yıl önce başlattık kurslarımızı. Gençlere başladık. Medya alanında, ilişkiler alanında kurslar vermeye. Bu kurslar hala devam ediyor. Önemli hocalarımız bu şeylere katılacak. Tabii ki siyasi, siyasi partinin en önemli şey olgularından birisi fikirdir. Fikir olduğu zaman siyasi parti ilerler, heyecanını halktan alır. Tabii ki bu nasıl olur? E, kadroların yoluyla. Kadrolar ne kadar iyi eğitim görürse, özellikle siyasi kültür alanında eğitim görürse tabii ki önemli kadroları e, halktan beraber yürüyecek. Tabii ki biz e, siyasi partilerin önemli olgularından birisi nedir? Halkla iyi bir ilişki içinde olsun. O ilişkinde tabii orta kadroyla yetişir eğitim yoluyla. Tabii ki bizim bu kurslarımız devam edecek. İnşallah bundan sonra daha önemli çalışmalarımız olar.